Kitapların itfaiyeciler tarafından yakıldığı, insanların sadece televizyonda beyin yıkayıcı şovlar izlediği ve kitap bulundurup düşünen insanların yok edildiği bir dünya düşünün. Bugün Ray Bradbury'nin Fahrenheit 451 isimli eserini inceleyeceğiz. Fakat konumuza geçmeden önce kanalıma abone olarak beni destekleyebileceğinizi hatırlatmak isterim. Hazırsanız başlayalım. Kitabımızın kahramanı Montag, işini seven bir itfaiyeci. Televizyonun ve teknolojinin hüküm sürdüğü karanlık bir dünyada okuma eylemi yok olmak üzeredir. İtfaiyeciler yangın söndürmek yerine ortalığı ateşe vermektedir. Montag'ın işi ise yasa dışı üretimlerin en tehlikelisi olan kitapları yakmaktır. Montag yaptığı bu iş üzerine tek bir gün dahi düşünmemiştir ve tüm zamanını televizyonlarla kaplı odalarda zaman öldüren eşi Mildred'le beraber geçirmektedir. Ancak Montag bir gün yeni komşusu Clarice'le tanışır ve ondan sonra tüm hayatı değişir. Kitapların değerini kavramaya başlayan Montag artık tüm bildiklerini sorgulayacaktır. İnsanların uğruna canlarını feda etmeyi göze aldığı bu kitapların içinde ne var? Gerçeklerin farkına vardıktan sonra bu karanlık toplumda artık yaşanılabilir mi? Kitaplardan nefret edilmesinin ve korkulmasının sebebini şimdi anlıyor musun? Onlar hayatın yüzündeki gözenekleri gösterir. Kitaplar henüz yaşamadığımız ya da asla yaşayamayacağımız bir çağa doğru yolculuğa çıkarır. Asla tanışamayacağımız insanlarla tanıştırır. Bir gerçekliği ispatlar, bilgi verir veya hakikati ortaya çıkarmaya çalışır. Kitaplar zaman makinesi gibidir bu yüzden. Ray Bradbury'nin yarattığı toplumda hızlı gitmek zorunda olan araçlar, tek başına yürümesi ve düşünmesi garip karşılanan insanlar vardır. İnsanlar durup düşünmesin diye hep gürültü hakimdir şehre. Otomatik pilottaki aktivitelerden türlü türlüsü sunulmalı ki İnsanlar düşünmeden hareket edebilsin. Hatta düğmeler yok edilsin ve yerini fermuarlar alsın ki düğmeleri iliklemeye çalışırken insan düşünmesin. Kitapta Clarice McClennan'ın şu sözleri çok çarpıcı. Psikiyatristim çıkıp ormanlarda gezinmemin, kuşları seyretmemin, kelebek toplamamın sebebini merak ediyor. Garip karşılanan şeyler düşünmek, seyretmek, görmek. Ray Bradbury'nin yarattığı toplumda belli ki güç ve iktidar ilişkisi üzerine kurulu bir sistem hakim. İnsanlığın doğuşundan, kabilelerin birbirleriyle mücadelesinden itibaren mevcut olan güç ve iktidar ilişkisi sayesinde gücü elinde tutan kimselerce belirli bir toplum yaratılıyor. 1953 yılında yazılan bu kitap günümüzden ve gelecekten bir şeyler söylüyor ve hatta insanlık tarihine dair sırları açığa çıkarıyor. Güç, İktidar, propaganda, hakimiyet. Joseph Goebbels ismini duymuşsunuzdur. Hitler'in yakın dostu ve propaganda bakanı olur kendisi. Kitleleri bir gayeye inandırmanın, sloganların, propagandanın ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz Joseph Goebbels örneğine bakarak. Fahrenheit 451'de de aynı şey söz konusu. Kitapta öylesine inandırılmış bir toplum var ki kahramanımız Montag ne zamandan beri böyle olduklarını, ne zamandan beri bu şekilde yaşamaya başladıklarını hatırlamaya çalışıyor. Ama asla hatırlayamıyordu. Karısı Mildred ile ne zaman evlendi, nasıl tanıştı, hayatına dair hiçbir şeyi hatırlamıyor. Tek bildiği kitapların büyük bir tehlike arz ettiği. Kitapta Beatty Montag'a şöyle diyerek neden kitaplardan nefret etmeliyiz sorusuna cevap veriyor. Kitaplardan nefret edilmesinin ve korkulmasının sebebini şimdi anlıyor musun? Onlar hayatın yüzündeki gözenekleri gösterir. Hayatın yüzündeki gözenekler görülmesin, herkes uyumlu olsun, yorulmasın, gözlemlemesin ve böylece daha kolay yönetilebilsin. Montag kitabın başlarında aslında şöyle bir karşılık veriyordu diğer bir kahramanımız Clarice ile tanışıp sorgulamaya başladığı ilk zamanlarda. Rahat bırakılmamıza gerek yok. Aslında arada rahatsız edilmemiz gerek. En son ne zaman gerçekten rahatsız oldun? Önemli bir konuda, gerçek bir konuda. Ray Bradbury'nin yarattığı toplumda değiliz belki ama kendi hür irademizle düşünmeyi reddediyoruz ve bunun farkına bile varmıyoruz. Konfor alanından ödün vermeyerek beyinlerimizin uyuşmasına farkında olmadan göz yumuyoruz. Kimi zaman Instagram, kimi zaman farklı bir sosyal mecra. Günümüz dünyasının oyalayıcılarıyla dolu kendi distopik dünyamıza hapsoluyor. Günlerin tükenmesine uzaktan şahitlik ediyoruz. Kitabın yazarı Ray Bradbury kitabın ismini nasıl bulduğunu şöyle anlatıyor. Kitaba birçok isim verdiğim oldu. Bir ara ismi Gece Yarısından Sonraydı. Bir süreliğine itfaiyeciydi. Ama bu isimlerin hiçbirini beğenmedim. Sonra kendime kitaplar kaç derecede yanıp tutuşur diye sordum. Birkaç yeri aradım ama kimse bilmiyordu. Kafamda bir ışık yandı ve Los Angeles'ın itfaiye şefine ulaştım. Kitap kaç derecede tutuşup yanar diye sordum. 451 Fahrenheit dedi. Bu kesinlikle güzel, mükemmel diye düşündüm. Sonra tersine çevirip Fahrenheit 451 dedim. Kitaba tekrar geri dönecek olursak kahramanımız Montag aslında hiçbir şekilde yaşadığı hayatı içinde bulunduğu dünyayı sorgulamadan yaşamaya devam ederken Clarice'le tanıştıktan sonra tüm bakış açısı değişmişti. Bu da demek oluyor ki aslında tek bir kişi, tek bir fikir bile düşüncelerimizi değiştirmeye ve gerçekleri görmeye yeter. Tekrar Montag'ın sorusuna geri dönelim burada. Gerçeklerin farkına vardıktan sonra bu karanlık toplumda artık yaşanabilir mi? Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni destekleyebilir ve videoyu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.